Yine bir işten eve dönüş. <laughs> Yine fidan. Bu seferkiler bu güzellik şu marketlerde satılan kırmızı mandalinadan, King mandalina dedikleri. Bu güzelliğin de çiçeklerine, çiçekleri çarptı beni. Çok güzel renkte böyle harika çiçekleri var. Bu arkadaş da nektarin. Ay. Bakalım hepsi açacak. Çiçek açmadan bahara yetiştirdik bunları. Hemen toprağa vereceğiz. Bu aynı çiçekleri şeye benziyor. Japon sakuralara benziyor. Oradan zaten çarpıldım birden. Bahçeye çok yakışacak. Nektarini de seviyoruz zaten ayrıca. Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Çukurovalı olarak. Ee... <laughs> Unuttum adını. <laughs> Çukurovalı olarak şeyin narenciye demeyi unuttum. Narenciye çiçeğinin kokusuna hasta olduğum için zaten narenciyelerin ayrı bir yeri var bende. Bakalım. Şimdi de bunlar geldi. Yasemin diyecek artık. Bütün maaşı yatırdım fideye, <laughs> çiçeğe. <laughs> Ay, hadi bakalım. Yasemin'i teste sokacağım şimdi. Bakalım bilebilecek mi ne olduğunu.
O nedir?
Ha?
O nedir?
Annen gelsin baksın bakalım.
Ne sen?
Bilebilecek mi?
Ne sence?
Ha?
Biliyor musun sen? Söyler misin? Merak ediyorum.
Söylemem.
Neden?
Hı?
Ben bilmiyorum.
Çileklerim büyüyor ama hala çiçek yok. Hepsi erkek midir nedir? Luna'nın çilekleri dolu. Babanın çileklerinde hiçbir şey yok.
Evet.
Nasıl evet? Niye seninkiler çiçek dolu benimkinde yok? Gel bakalım Yasemin Hanım. Bu nedir? Tahmin et bakalım, tahminleri alalım. Alalım.
Ee, ağaç yapısı kiraza benziyor. Japon kirazı mı?
Değil.
Japon eriği mi?
Değil.
Ama erik ya da kiraz gibi gövdesi.
Değil. Pii, o kadar bir de çiçek böcek. Ordinarius profesörüm diye geçinirsin.
Nerede geçinirim öyle? <laughs> Hiç öyle bir şey geçinmem.
<laughs> Allah canını almaya.
Hastalık varmış. Şeftali mi bu ya?
Oo.
Şeftali hastalığı bu.
Kendinden tanımadı, hastalığından tanıdı vallahi.
Hastalığını tanıdı. <laughs>
<laughs> Tam olarak şeftali değil, nektarin.
Ha, hastalığından tanıdım ama. <laughs>
<laughs> Oldu yine de tam not aldın, tamam.
Ah, tamam iyi. Oldu mu ordinarius?
Hadi tanımadın ama hastalığından tanıdın.
<chuckles>
Aferin sana. Bir öpücüğü hak ettin.
Ben hiç nektarin ağacı görmedim ki hayatımda.
Ya bilemediğin yerden sordum işte, al.
Nereden tanıyayım? <chuckles> Ama şey, hastalığını bildim, gördün mü?
<laughs> Çiçekleri harika. Bayılacaksın çiçeğine.
Bayılırım tabii çiçeğe.
Sakura'ya benziyor çiçekleri.
Kendi yapısı da sakuraya benziyor. Japon kirazı sakura zaten işte.
Japon kiraz değil ki bu.
Hayır, Japon kirazı sakura, yapısı sakuraya benziyor.
Ha. Hı.
Tomurcuk yapısı sakuraya benziyor. Onun için ilk Japon kirazı geldi aklıma.
Tomurcuğu birebir Sakura. O çarptı zaten. Anam dedim, bunu Yasemin sever dedim.
E doğru, doğru düşünmüşüm ki o zaman zaten. Tomurcuk yapısından hemen Japon kirazı dedim. <chuckles>
Bak şu aşağıdaki arkadaş da King Mandalina.
Aa, bir tane daha mı mandalina aldın?
Evet. İki mandalina oldu.
Ay sen beni çok mu seviyorsun diyeceğim de bana almıyorsun, kendine alıyorsun değil mi seni köfte?
Niye sana alıyorum hep yalan? Lan e, videolar, kayıtlar var, Allah canını almasın.
<chuckles> Oy oy gel gel gel. Gel öp.
Uzaktan gönder, alırım ben onu.
Gel seveyim gel seni. Aha!
Al.
Dur gel. <chuckles> Gel seveyim gel seni gel.
<laughs>
<chuckles> Gel sarılalım.
Al. Se- sevgiye doymayan biri var orada.
<chuckles> Sarıldık hemen. <chuckles>
<laughs> Gel seveyim dedim mi adam koşa koşa gidiyor.
Gel gel hepinizi severim hepinizi.
Hı. Bunu şeye düşündüm, şu köşeye.
Neyse.
Orası olur mu?
Olur.
Tam şu köşe.
Olur, güzel olur.
Oradan iki pencereden de görünür çiçek açtığında.
Görünür.
Harika olur.
Ama oradan su gelmemesine için önüne bir set yapmak lazım.
Onu hallederiz ya.
Şöyle kanal gibi açıp ona <chuckles>
Hallederiz onu.
Gel seveyim gel gel dana.
Hadi bakalım. Oy, günü batırmışız yine.
Battı vallahi. Mart'ın sonuna geliyoruz artık. Mart eridi.
Evet.
Mart eridi bitti.
Mart'ı bitirdik.
Mart eridi bitti. Demek nektarin. Tüysüz. Şey tüysüz diyorum. Renksiz mi renkli mi? Ben beyaz nektarin de istiyorum ya.
Renkli. Beyaz değil bu. Normal nektarin.
Beyazını da alırsak tam olacak.
Silver King.
Oo.
Silver King.
<laughs>
Böyle cafcaflı isimler koyuyorlar ya, hasta oluyorum. Ama insanda böyle bir alma şeyi oluyor böyle. Bakıyorum, o Silver King.
Niye yamuksun sen, yazık zavallı.
Oo.
Buna çubuk mu saplayacağız?
Aferin sana.
Oh!
Ya işi yapmışlar muhtemelen. Oradan öyle çıkmış. Düzeltir kendini o ya da bir çubuk saplarız.
Şöyle biraz bu tarafa doğru çekersek düzelir.
Olur biter. Hmm.
Ben de bugün Nisan ayının tohumlarını da bitirdim kocacığım.
Hı.
Nisan ayı boyunca canımız çok istemezse hiç tohum ekmemize gerek yok. Mart'ı geçen hafta bitirmiştim.
E, tohum ekmeyiz de senin işin biter mi? Onu oradan al, onu oradan ver.
İş bitti değil işte, tohum ekimi bitti artık.
Hmm.
Nisan'ın tohumlarını da ektim valla.
Sardunyalar da ne güzel oldu.
Onları dolu kırdı ya.
Olsun, yine de açıyor. İkisinin de rengi ne güzel oldu. Öteki de kırmızı çıktı.
Renkleri güzel. Nar çiçeği.
Hmm.
Kırmızı değil.
İşte nar çiçeği, evet.
Nar çiçeği.
Nar çiçeği de kırmızı.
Hayır. Nar çiçeği, nar çiçeği rengi.
Nar çiçeği kırmızı değil mi? Nar çiçeği rengi diye bir renk mi var?
Tabii canım sen. Aa.
Kırmızı işte arkadaş.
Aa, kendinden utanmalısın.
Kırmızı değil mi şimdi bu?
Değil.
Vay, ne güzelmiş.
Nar çiçeği.
Bunun rengi çok güzelmiş.
Yani ton olarak kırmızı tonu desem tamam. Ama rengin adı nar çiçeği. Tam kırmızı, alev, alev kırmızısı değil böyle. Çok tatlı.
Hmm. Güzelmiş gerçekten vallahi. Bu kadar güzel olacağını, bu kadar güzel bir kırmızı olacağını <laughs> bilmiyordum.
<laughs>
Güzelmiş.
Pipin seramın tülünü gitti.
<laughs>
İndirdi vallahi tülü ya.
Nedir bizim bunlardan çektiklerimiz?
Ya sorma sorma. Bugün seraya raf yapayım dedim. Burnumdan geldi, burnumdan.
Seraya raf mı?
Ha. Ha, görmedin mi?
Ha. <laughs>
Üçün, üçüncü bölmeyi <laughs> ekledim. Profesyonel seramıza. <laughs> Üçüncü bölmesi oldu.
Yapacağız seneye sera yapacağız.
Orası yeni filizlenenler bölgesi. Alt tarafı da tamamen tohumlananlara, tohumlara verdim.
Hmm.
Alt tarafa hiç girmemiz gerekmeyecek çok öyle. Direkt kapağı kapalı duruyor ya filizlenene kadar.
İyi.
Filizlenenleri de rafa çektim. Eğilip kalkmamıza gerek kalmayacak. Direkt orada kontrol edeceğiz. Oradan viyole geçecekler. Oradan bahçeye.
İyi bakalım. Hava soğudu.
Yoruldum ama.
Hava soğudu. Şimdi geçeriz, sobamızı yakar, yemeğimizi yeriz. Zaten gün bitti. Aslında bugün şu mandalinayı ekecektim ben ama onu mu eksem, ne yapsam? Onu çıkartayım olmazsa aradan. Kırmızı dediğim o ince kabuklu kırmızıdan. Tatlı çok çekirdek olan king dedikleri sanırım ama. Öteki normal mandalina. Hı.
Hangisi nerede çok fark etmez ya bence.
Baba, bu.
Soruyorum sadece. Hı. Onu mu oraya alalım?
Evet, çünkü o daha çok beğendim.
Yani o da var.
Bunu da ondan daha.
Hangisi hangisi?
Bu hangisi?
Kırmızı olan.
Hangisi? Hangisi daha güzel kokuyor?
Ben zaman temizliyorum.
Mandalinalarımızın dikimi gerçekleşiyor. Duvarın altı da bayağı yeşillenmiş öncesine göre. Ekranda görünce daha çok hissediliyor. Tatlış merdivendeki kutuları alır mısın?
Baba, şey o kendi güneşe doğru kalkar.
Efendim tatlım. Çekil bakayım.
Ee...